İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. Hesap. İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. Hesap. İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. Hesap. İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. Hesaplasam da bir aptala denk gel. İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. Hesap. İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. Hesap. İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla.
İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. Hesap. İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla.